Veliyelerim, sevgili çocuklar, maalesef telefonumuzdan arızasından dolayı video iyi çekemiyoruz. Hafıza kalmadı ama etkinliğimize, dersimize devam ediyoruz. Evet, 5. etkinliğimizi yaptık. Pervanemiz hazır. Bunu iki elimizle böyle ortasından kavrayıp şu şekilde iki elimizle uçurabiliriz. İsterseniz ben şöyle bir elimle. Evet, pervanemizi yapmış olduk. Pervanemizi uçurmuş olduk. Şimdi 6. etkinliğimize geçelim. Telefon, mektup, e-posta bireysel iletişim araçlarıdır. Yani biriyle doğrudan kurduğumuz iletişim için bu araçları kullanırız. Öyle değil mi? Telefon, mektup ve e-posta. Biriyle bireysel olarak görüşmek istediğimiz zaman bu iletişim araçlarını kullanırız. Numarasını çeviririz, ararız veya mektup yazarız şöyle yazıyla zarfa koyup göndeririz. Veya bilgisayardan e-posta ne demek acaba? E-posta bilgisayarda tanıdığımız bir kişiye mesaj yazarak internet yoluyla, internet kanalıyla o mesajımızı göndermektir. Aslında mektubun bilgisayar ortamındaki şekline biz e-posta diyoruz. Evet, bunlar demek ki neymiş çocuklar? Bireysel iletişim araçlarımız. Evet, şimdi televizyon, gazete, dergi, radyo ve internet ise kitle iletişim araçlarıdır. Kitle iletişim aracı. Çocuklar, kitle önemli. Yani çoğunluğu bir kişi değil de birçok kişi ifade eden kelimemiz burada kitle olarak geçiyor. Kitle iletişim araçlarıdır. Yani bu araçlar sayesinde çok sayıda kişi dünyada olup bitenler hakkında bilgi sahibi olabilmektedir. Bunlar nelerdir kitle iletişim araçları? Televizyon, gazete, dergi ve nedir? Radyo. Öyle değil mi? Bunlarla bir kişiden ziyade daha çok kişiye ulaşabiliyoruz. Onlarla iletişim noktasında iletişim kurulabiliyor. Veya işte haber izleyebiliyoruz. Dünyanın diğer tarafındaki olaylarla ilgili, örneğin Amerika kıtasındaki ya da Avrupa kıtasında olan olayları canlı televizyonumuzdan aynı anda hem biz hem de birçok insan görebiliyor. Gazeteyle aynı şekilde bir olayı birçok insana duyurabiliyoruz. Dergiyle biz bir olayı birden çok insana duyurabiliyoruz. Aynı şekilde radyoda kitle iletişim aracı. Evet, iletişim araçlarının hayatımızdaki önemini kendi hayatınızdan örnekler vererek açıklayınız. Burada size soruyor aslında çocuklar. Ben mesela şöyle bir örnek verebilirim. Ben mesela sabah kalktığımda televizyondan Türkiye'de acaba neler oluyor? Ya da işte EBA'dan acaba bugün ne anlattı matematikte, işte hayat bilgisi veya Türkçe dersinde diye merak ettiğimde açıyorum. Hem bana bu Hem ben izleyebiliyorum hem de benim gibi birçok insan aynı anda izleyebiliyor ve etkinliklerimize, derslerimize bu şekilde devam edebiliyoruz. Bu bir tane örnekti. Siz de diğerlerinden örnekler verebilirsiniz. Evet, konuşurken konuşma kurallarına uyunuz. Bu cümleyle ilgili örnekler veriniz demiş ya. Bunu sınıfta olmadığımız için şimdi anne ya da babanıza bunun gibi bir örnek vermenizi istiyorum. Fakat konuşurken konuşma kurallarına uyunuz. Aynı şekilde arkadaşlarınızı dinlerken de dinleme kurallarına uymayı unutmayınız. Yani abiniz ya da kardeşiniz ya da anne babanız konuştuğunda da onu dinleme kurallarına uyarak dinleyeceğiz. Şimdi daha önce ikinci temada biz konuşma kurallarını görmüştük çocuklar. Hatta onu ben şöyle açayım hızlı bir şekilde sayfa 93'te. Evet, konuşma kurallarımız burada. Konuşmalarımızda seviyeye uygun cümleler kullanırız. Dinleyici ile göz teması kurarız. Konuşmamızda konu dışına çıkmayız. Belirlemiş konulara uyarız. Öyle değil mi? Az önce dediğimiz konu iletişim, kitlesel iletişim araçlarını konuşacağız. Konuşan kişiyi sonuna kadar dinleriz. Bu da dinleme kuralı. Konuşmalarda uygun hitap ifadeleri kullanırız. Öyle değil mi? Uygun, değerli dinleyicilerim, değerli arkadaşım gibi ifadeler kullanmamız lazım. Konuşan kişinin sözünü kesmeyiz. Ders akışını söz alarak konuşmaya katılırız. Konuşmalarımızda kelimeleri doğru telaffuz ederiz. Yani kelimeler doğru bir şekilde çıkmalı ve konu dışına çıkmadan konuşmalıyız. Böylece ikinci tema sonundaki konuşma kurallarını da tekrar etmiş olduk. Buna göre konuşmamızı yapmanızı istiyorum. Şimdi sonraki derse hazırlık demiş, aile büyüklerinize sorarak en çok hangi teknolojik ürünlerin hayatınızı kolaylaştırdığını öğreniniz. Anne babamıza bunu sorup öğrenebiliriz. Evet, hayırlı günler diliyorum.